Rüyada kanat görmek. Rüyada görülen kanat erkek evladı işaret eder şeklinde tabir edilir. Kanat görmek erkek evladı temsil eder diye de tabir etmiştir yorumcular. Bir kimse rüyasında iki tane kanadı varmış olduğunu görse, bu onun yani rüyayı görenin iki tane erkek çocuğu olacağına, iki oğlunun dünyaya geleceğini işaret eder. Bazı yorumculara göre rüyada görülen kanat elbiseyi işaret eder şeklinde yorumlanır. Elbise de tabir ve yorumlarda mal olarak yorumlanır. Bazı kere de rütbe ve terfiye işaret eder demiştir tabirciler. Bazı kere de kanat görmek mal ve yolculuğa işarettir. Rüyasında kanatlarının bulunduğunu, kanatları varmış olduğunu ve onlarla uçtuğunu gören kimse mükemmel ve eksiksiz bir yolculuğa çıkar ve yolculuğunu ferah ve kolaylık içinde tamamlayıp döner veya böyle bir güzel yolculuk yapacağını işaretle tabir olunur. Şayet rüyada kanatları olduğu halde uçamadığını veya uçmadığını görmek de iyiye ve hayra yorumlanır.